Merhabalar, bugün sizlere şipşak kurabiye tarifi ile geldim. Evdeki malzemelerle katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağla yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Sadece şu gördüğünüz malzemelerle katı yağ kullanmadan ve yarım saatte çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. 2 tane oda ısısındaki yumurtayı çırpma kabına kırarak başlıyoruz. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı şekeri yumurtanın üzerine ilave edip 2-3 dakika boyunca çırpıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ da ilave ettikten sonra 2 dakika boyunca yeniden çırpıyoruz. Elediğim unumu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Üzerine 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Koyulaşıncaya kadar spatula yardımıyla karıştırıp ardından elimle yoğuracağım.
Toplamda 3 su bardağı artı 2 dolu yemek kaşığı un kullandım.
Hafiften ele yapışan şöyle bir hamur elde ettik. Şöyle biraz yapışkan ve sünen bir hamur. Onun için ele illaki yapışıyor. Elinizden aralanması için daha fazla un atıp kurabiyenizi sertleştirmeyin. Şu kıvama gelmesi yeter. Tam bir tepsi kurabiye çıkıyor. 30 tane kurabiye yaptım ben ceviz büyüklüğünde. Şimdi 180 derecelik önceden ısıtılmış fırına pişmesi için koyacağız. 25 dakikanın sonunda kurabiyemizi fırından çıkardım. Fırından fırına değişiklik gösterir. Üzerinin beyaz kalması gerekiyor. Fakat altının şu şekilde pembeleşmesi, hafiften kızarması gerekiyor. Bu tam bir anne kurabiyesi. Tadı gerçekten o kadar nefis ki şimdi sizin için tadına da baktım. Zaten çok sevdiğim bir kurabiye.
Çay olana kadar yarım saatte şipşak hazır.
Her evde bulunan malzemelerle yapılabilecek en lezzetli ve en pratik kurabiye. Siz de mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.